Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte maya mantarı çoğaltacağız. Şimdi malzemelerimizi sayıyorum. E, maya mantarı çoğaltıp balon şişireceğiz daha doğrusu arkadaşlar. Şimdi malzemelerimiz bir cam şişe. Bu bizim bu deneyin amacı maya mantarını çoğaltıp maya mantarının karbondioksit üretmesini sağlayacağız.
Amacı ne peki bu deneyin?
Karbondioksit de bu balonu şişirecek ama bu zaman alan bir süreç arkadaşlar. Ve malzemelerini sayalım. Bu kapta maya mantarı üreteceğiz. Bu da şeker ve mayamızın dökülmemesi için e, bunun altına bir e, bir tabak koyduk. Bu da kuru maya, e, bu kuru maya, kuru mayamız arkadaşlar. Bundan yapacağız. Bu da şekerimiz arkadaşlar. Bu da sıcak suyumuz. Şimdi başlayalım. İlk olarak mayamızı katalım. Nasıl açılıyor lan?
Ben açayım mı?
Aç. Bulamadım arkadaşlar açma yerini.
Videoyu durduralım bir iki saniye.
Videoyu durduralım, annem açsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem de açamadı, makas yardımıyla açtık. Şimdi bunun hepsini boşaltıyorum. Şöyle fazla dökülmemesi için arkadaşlar elimle açayım bir içine koyayım. Bu kadar yeter herhalde. Şimdi arkadaşlar şekerimizi koyuyoruz içine.
Ondan ne kadar koyacaksın?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Göz kararı.
Göz kararı. <laughs> Hadi güzel.
Şöyle.
Yarısını dışına döktüm.
Yarısını dışına dökme challenge.
Küçük az az katarsan dökülmez.
Kaşık kötü.
Neyse tabaktan geri şekeri katarız içine.
Yerim çok stres.
Tamam yeter bu kadar bence.
Biraz daha kazandı.
Sonra olmazsa çok kattın.
Şeker az diye olmuyor zaten bazen.
Hı, tamam yeter.
Dur dur bir kaşık daha.
Tamam.
Bir kaşık. <laughs> Tamam arkadaşlar. Bitirelim burada. Evet, bayağı bir şekerimiz döküldü.
Tamam. Kalsın orada. Yapma, kalsın.
Tamam, kalsın. Evet arkadaşlar. Sonucumuz böyle bir şey. Şimdi e, suyumuzu döküyoruz. Suyumuzu döktükten sonra annem gelip balon takacak arkadaşlar.
Su sıcak.
Su sıcak arkadaşlar, evet. Çaycıdan çıktı. En kolay da bu oldu. Şeyi dolduracak kadar.
Sonuna kadar mı?
Şöyle
Hı.
biraz döksekmiş. Biraz fazla oldu. Neyse arkadaşlar, biz balonumuzu takacağız. Şimdi ben balonu buraya geçiremediğim için videoyu durdurup annem takacak. Evet arkadaşlar, şu an yaptık. Böyle koyduk. Şimdi bunu çalkalayacağız arkadaşlar.
Nasıl çalkalayacaksın?
Şöyle sıkacağız.
Kayar ama öyle elinden.
Bunun karışmasını sağlamamız gerek arkadaşlar.
Ver ben çalkalayayım.
Evet.
Uzat bana.
Ben de o sırada yeni kedimizi göstereyim arkadaşlar. Yeni kedimizin ismi Dragon. Gel. Gel. Evet arkadaşlar. Yeni kedim Dragon. Böyle grimsi bir şey var. Grimsi bir rengi var. Gözleri sarı gibi. Daha yeni geldi arkadaşlar.
Ha, sen kedini çek, ben de şeyi sallayayım.
Evet arkadaşlar.
Yere koy da çek.
Kedim burada. Evet, kaçmaya çalışıyor. Nereye gidiyorsun?
Görünmüyor şu an. Ha. <laughs> Ağzını değdirdi.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Neyse arkadaşlar, kedi gitti. <clears throat> Nereye de yaslayayım anne bunu?
Bekleyelim. Kapatalım biraz sağ şey yapalım.
Evet. Kapatalım. Biz bunu biraz sallayalım.